Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Valorant Champions 2021 çekilişimiz devam ediyor. Cumartesi günü açıklanacak. 2-3 günümüz kaldı şurada. Artık son günler. Katılmadıysanız, katılmak istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, yorumlara katıldım yazmak, bu videoyu beğenmek. Hepinize bol şanslar. Şimdi yeni skinlerimiz nerede kaldı? Gece pazarı nerede kaldı? Bunlar hakkında detaylı konuşacağız. Valorant Champions 2021 hediyelerini almadıysanız kartlardan göz atabilirsiniz. Kartlarda bunları anlattım. Şimdi bugün günlerden Perşembe. Bildiğiniz gibi 2 haftada bir çarşamba günleri güncelleme gelir. Perşembe günleri de yeni skin'i çıkarırlar. Ne güncelleme geldi çarşamba günü, ne bugün skin geldi. Hiçbir şey getirmedi Valorant bu ay. Bunun sebebi de büyük ihtimalle bildiğiniz gibi Champions 2021 başladı. Valorant'ın en önemli etkinliklerinden birisi. Buna odaklandılar. Yani başka bir açıklaması yok. Herkes şu an Champions 2021'e odaklandı. O yüzden yama falan getirmediler. Skin getirmediler. Valorant, Riot Games e-spor'a aşırı önem veren bir firma. Şu an markette sadece Champions 2021'in seti var. Diğer Cyberpunk setimizi kaldırdılar. Cyberpunk'ın süresini de uzatmadılar. Champions 2021 setinin bitmesine de 10 gün 11 gün falan kaldı. 11 gün sonra büyük ihtimalle yeni setimizi de o zamana getirirler. Gece pazarını da o zamana getirirler. Onun dışında ufak bir ihtimal olsa da haftaya çarşamba günü belki bir yama gelebilir. Bir de skin getirebilirler. İmkansız bence. Yani yamayı es geçtikleri zaman gene kuralı bozmuyorlar. 2 hafta sonra gene getiriyorlar. Yani es geçtik bir hafta sonra getirelim diye bir şey yapmıyorlar. Ama gelecek skinlerin ben gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü bir ay bir skin gelmiyor ortalıkta. Skin olmuyor. Yani kötü bir skin çıkarmazlar herhalde. Gene iyi kaliteli bir skin çıkarabilirler. Videom bu kadardı. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.